Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir dönem. Bugün istişare toplantısı vardı. Başkanımızı hemen yakaladık. Kısaca bir neler konuşuldu? Bir başkanımıza verelim sözü. Başkanım, kuşçulara, üyelerimize neler söylersiniz?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi 2023 dönemine başlıyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik ortamın değişik durumundan dolayı bazı sıkıntılar yaşadık. Ankara'da gerçekleştirmeyi düşündüğümüz yarışmayı maalesef otel fiyatlarının çok yüksek ve salon fiyatına yapılan %200 zamdan dolayı gerçekleştiremeyeceğiz. Türkiye yarışmasını Ankara'da yapmak istiyorduk ama yarışma salonu ve otel için 800 bin lira çıkan maliyet maalesef bizim bütçemizin üstünde. Onun için Türkiye yarışmasını 24-26 Aralık'ta Bursa'da gerçekleştireceğiz. Bunun yanında ikinci kesin belli olan yarışmamız 16-19 Kasım'da Doğu Akdeniz ülkeleri Uluslararası Kafes Kuşları Yarışması. Bu da Manisa'da gerçekleşecek. Diğer yarışmalarımız için şu anda 2-3 şehrimiz var. Bunların ikisinde yarışma gerçekleştireceğiz. Ama maalesef İstanbul'da yarışma gerçekleştiremiyoruz. Çünkü İstanbul'da salon bulma problemi çok fazla. Çok yüksek bedeller istiyorlar. Salonların fiyatları 450 bin lira ile 2 milyon lira arasında değişiyor. Ve bu sene salonların çoğu fuar firmaları tarafından tutulmuş durumda. Pet Fuarı ile beraber bir organizasyon yapmak istiyorduk ama Pet Fuarı da 11 numaralı salon alanını maalesef fuar için kullanıp fuara tahsis ettiği için bize 11 numaralı salon alanını veremiyor. Onun için Pet Fuarı ile beraber ortak bir organizasyon maalesef gerçekleştiremiyoruz. Büyük ihtimalle bu seneki birinci yarışmamız Balıkesir, ikinci yarışmamız Konya veya Adana, üçüncü yarışmamız Internasyonel Manisa, dördüncü yarışmamız 21-24 Aralık'ta Bursa Türkiye yarışması olarak gerçekleşecek. Kulüplerimizin yarışmaları aşağı yukarı 10 tane kulüp yarışmamız var. Edremit'le başlıyor, Antalya ile bitiyor. Sizleri de önümüzdeki günlerde bu yarışmanın tarihleri hakkında bilgilendireceğiz. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, bir de yarışmalara çocuklar ve kadınlar ücretsiz girecek.
Yarışmalarımıza çocuklar, 18 yaşına kadar olanlar ve bayanlar her zaman ücretsiz giriyor. Bu sene de ücret almayacağız. Aynı zamanda Federasyon Türkiye Faal Ornitoloji Hakemleri Derneği'ne kayıtlı olan Hakemlerimiz ücretsiz giriyor. Kuş yarıştıran bir tane bile kuş yarıştırsa üreticilerimiz ücretsiz giriyor. Aynı zamanda stand veyahut da masa tutanlar da ücretsiz salonumuza girebiliyorlar.
Evet, peki başkanım, kuş yarıştırma parası bu sene ne kadar oldu?
Kuş yarıştırma parası hepinizin bildiği gibi geçen sene en son yarışmadaki fiyatımız 50 TL idi. Bu sene şartlar, ekonomik şartlar geçen seneden bugüne kadar %100'ün üstünde arttı. Biz tabii bunu bu kadar yansıtmadık. Birinci yarışmadan son yarışmamıza kadar kuş yarışma ücreti kuş başına 80 TL olarak belirledik. Bu da geçen seneki kuş fiyatından sadece %60 yukarıdadır. Her şeyin %100, %150 arttığı bir ortamda biz yapabileceğimiz en iyi fiyatla organizasyonlarımıza sizleri bekliyoruz.
Başkanım, satış masasını az önce söylediniz. Yine üyelerimiz duysunlar.
Satış masası, o da dediğim gibi geçen sene en son yarışmada 500 TL idi. Onu da %100 yapmadık. Ona da %50 bir zam yaptık ve 750 lira olarak belirledik. İnşallah bol satış gerçekleştirir arkadaşlarımız. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama ekonomik şartlar gerçekten organizasyonları düzenlemeyi çok etkiliyor. Ama bu 4 yarışmayı en güzel şekilde federasyon olarak düzenleyeceğiz. Önümüzdeki yıllarda şartları daha da iyileştirmeyi bekliyoruz.
Peki çiçek aşısı ile alakalı kısaca sizden bir bilgi alalım. Bu çiçek aşısını buzdolabının kapağında saklıyoruz. 2, yanlış hatırlamıyorsam artı 2 ile artı 8 derece.
Çiçek aşısını buzlukta hiçbir şekilde saklamıyoruz. Dışarıda hiçbir şekilde saklamıyoruz. Çiçek aşısını buzdolabında istediğiniz yerde saklayabilirsiniz. Çiçek aşısını açtıktan sonra 4 saat içinde kullanmanız lazım. Kullanırken de yanına bir buz aküsünü bağlarsanız, o aşıyı soğuk tutarsanız aşının daha verimli olmasını sağlarsınız. Bir aşı 1000 kuş aşılayabiliyor. Yani 3-4 arkadaş veya 5-6 arkadaş birleşerek bir doz aşıyı 4 saat içinde yaparlarsa kuşlarını ömür boyu çiçek hastalığından korumuş olur.
Başkanım, yani bir kere aşıladı tamam, bir daha o kuşu aşılamaya gerek yok değil mi?
Bu sene aşıladığınız kuşu önümüzdeki sene aşılamanıza gerek yok. Ömür boyu o kuşu korur.
Evet.
Evet.
Koruyuculuğu sağlanıyor.
Ya ancak yeni bir çiçek şu çıkarsa ki o da şu anda yok.
Tabii. Tabii yeni bir varyant.
Yeni bir varyant çıkarsa ona etki olmaz ama şu anda öyle bir varyant söz konusu.
Peki aşıyı vururken kuşlar tüyden çıkması gerekiyor mu? Tüydeki kuşa aşı vurulur mu?
Kuşların 35 günlük olduğu takdirde istediğiniz zaman kuşa aşı yapabilirsiniz. Tüydeyken kuşu tuttuğunuz zaman strese girebilir. Sadece o sıkıntısı olabilir. Başka hiçbir sıkıntısı yok. 35 günlük olan bütün kuşlara aşı yapabilirsiniz.
Ha, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Verdiğiniz bilgi için. Bir de bütün kuşçu camiasına söyleyelim. Aşılarımızı mutlaka yaptıralım. Yani bir bilezikten daha, bir kuş başına bir bilezikten daha az bir maliyetli ama
Arkadaşlar, aşı Çiçek hastalığı kuşların en büyük, en kötü hastalığıdır. Bir kümese çiçek hastalığı geldiği zaman 100 kuşun 99 tanesi yavaş yavaş 2-3 ay içinde ölür. O yüzden çiçek aşısını yapmazsanız her an bir sıkıntıya girebilirsiniz. Çok kıymetli damızlıklarınız var. Tekrar bulamazsınız. Bu aşıyı yapmakta fayda var. Zaten aşıyı bizle hiçbir alakası yok. Bir firma getiriyor ve siz de o firmadan alıyorsunuz. Biz Antalya'ya 15 senedir kuşlarımızın %80'ini aşılıyoruz. Bazı arkadaşlarımıza, aşı yapmayan arkadaşlarımıza hastalık geldiği zaman bu çiçek hastalığı değil dediler. Niye dediğimiz zaman bazı kuşlar ölmüyor dediler. O kuşlara baktığımız zaman da çiçek aşısı yapılmış kümeslerden gelen kuşlar olduğunu gördük. Bilginiz olsun, aşıyı yaparsanız rahat yatarsınız, kabus görmezsiniz.
Evet, kabus görmeyelim inşallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.